Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Güneş Fal ve Tarot olarak sizlerleyim. Nasılsınız sevgili arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. Evet, YouTube kanalıma abone olan herkes niyetime dahildir. Olmayanları da yine olmaya davet ediyorum. Yine TikTok ve Instagram'dan da aynı kanal adı altında yayınlarım mevcuttur. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Yine sevgili arkadaşlar, özel bakımlarınız için ekrandaki gördüğünüz numaradan randevu alıp canlı bakımlarınızı yaptırabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi de kolektifimize Terazi burcumla devam edeceğiz. Evet sevgili teraziler, hadi bakalım niyetlerinizi alın. Niyetiniz niyetim olsun, olumlu olsun. Ben olumlu olanları aldım, kabul ettim. Olmayanları evrene gönderdim. Bakalım terazilerde bu hafta nasıl bir döngüler var, duygu durumlar var. Evet sevgili terazi, bak buradasın. Gördün mü? Zirvenin en tepesinde bariz bir şekilde tek başına oturan bir tane bayan terazim var. Hedefine ulaşmış, istediğine ulaşmış. Yani şu an için maddi manevi olarak söylüyorum. Bir hafta yani üzerindeki stresin varsa, ufak bir stresin var. Ufak bir stresinin ya da gerginliğinin çıkması için de bak şurada tepende sana bir vermiş. Bir hafta. Bir hafta içerisinde tüm sıkıntılarından kurtuluyorsun. Zirvenin en tepesindesin ve her şey yolunda gidiyor ve istediğin gibi olacak. Yani verdiğin emeğin karşılığını sonunda alıyorsun. Şurada da geçmeden bakalım. Bakın şurada oturmuş, işleri ters dönmüş bir tane terazim var. Şurada oturmuşsun bak, kara kara düşünen bu erkek bir terazi. Bir yola gitmeyi düşünmüşsün ya da yola gitmişsin. Oradan olumlu bir yanıt beklerken maalesef bu maddi konuda bak şurada elim boş gelmiş. Normalde bir gül var ama gülün gölgesi var, kendisi yok. O yüzden de bir kayıp yaşamışsın. Bu kayıptan kaynaklı da bak bir gözyaşın var. Bu kaybın senin hem maddi hem manevi olabilir. Bakın burada iki tane de oturan küçük çocuk var.
Evet, geçmiş olsun. Umarım her şey en kısa zamanda tekrar yoluna girer. Bu kadar çok kara kara düşünmenin sebebi de sanırım aslında bir yerde maddiyat değil, çocukların gibi duruyor. Ben buradan öyle görüyorum. Kolektife söylüyorum. Kendine uyan alsın, kabul etsin. Kötü olanı ne yapıyoruz? Evrene gönderiyoruz. Bakın şurada da ayrı bir kolektifim var. Karşıtınla böyle burun buruna gelmişsin. Yani ikinizin problemi o kadar çok büyük ki sevginizin üstüne geçmiş maalesef. Yani artık isteseniz de siz eski siz olamayacağınızı düşünüyorsunuz. Karşınızdaki, aklınızdaki kişiyle de aranızda büyük bir uçurum var. Evet. Evet, probleminiz gerçekten çok büyük. Çünkü şurada arkada bakın, karşıtının ailesiyle alakalı bir problem yaşamış olabilirsin. Ailesinden bir darbe yemiş olabilirsin sen terazi. Çünkü burada aile çıkıyor ve 7 vakit çıkıyor. Yani 7 vakit bir hafta içerisinde de yine aileden kaynaklı yine bir konuşma, partnerinle, eşinle tekrar bir konuşma, kavgalı bir konuşma yapabilirsin. Bu ara gerçekten hayatının alt üst olduğunu düşünebilirsin. Bak burada basamak basamak çıkmış. İlmek ilmek ördüğün hayatının dönüm noktasına gelmiş olabilirsin bu 7 günlük süreçte. Lütfen kendine dikkat et. Hayatta her şey bizim için sevmekte, sevilmekte, sevilmemekte hepsi birer duygu. Biz bunların hayata dair içinde dönem dönem hepsini yaşamak zorundayız. Çünkü hayatı öğrenmek zorundayız. Ama dediğim gibi problemi sen gözünde büyütürsen, problem büyür, sen gözünde küçültürsen aşamayacağın bir problem olmaz. Şurada da ayrı bir kolektifim var. Sevgili terazi 2 yazıyor. Bak iki seferde düğüm var. Bak şurada senin hayallerin, bak karşıtın. Karşıtınla senin tamamen ilişkinde bir bozulma ya da geçimsizlik, kesinlikle anlaşamama, anlamsız bir anlaşamama gerçekleştiyse Şurada iki vaktini vermiş, ikiyi vermiş. İki sefer de bak gördüğünüz gibi düğümler var. Üzerinize gelen iki sefer negatiften kaynaklı ilişkinizde sarsılma, kopma, hatta şu an iletişim içinde bile olmayan bir terazimsin sen. Ve bu durum seni gerçekten canını sıkan bir durum haline getirmiş ki normal. Bak hane içiniz açık. Teraziler zaten gerçekten kalbiniz o kadar temiz insanlarsınız ki her zaman aslında iyi niyetinizin size kaybettirdiğini düşünseniz de bilakis zamanı geldiğinde de tekrar yaptığınız iyiliğin mutlaka başka türlü sizin karşınıza çıktığını öğrendiğiniz ya da kabul ettiğiniz takdirde hayat bu kadar terazilere zor olmamalı. Çünkü biz hep iyi niyetli davranmaya çalışıyorsunuz ama maalesef herkes iyi olmak zorunda değil. Çünkü dünyanın kanunu bu. Birileri iyi olacak, birileri de kötü olacak. Şurada da ayrı bir terazim var. Bak terazim. Şurada bir sefer konuşman var. Bak büyük bir konuşma. Üstü kapalı bir konuşma olmuş. Tam net bir görüşme olmamış. Partnerinden bahsediyorum. Ortak noktanızda anlaşamadığınız bir konuda bir sorun yaşamışsınız. Bu konuda bir tartışma, üstü kapalı bir tartışma olmuş karşılıklı otururken. Ama tekrar konuşmayacağını düşünüyorsan ya da tekrar bu konuşmanın gerçekleşmeyeceğini düşünüyorsan yanılıyorsun. Bak burada tekrardan karşıtın sana kendini ifade etmek için karşı karşıya geleceksiniz ve bu bir net bir konuşma olacak. Çünkü netliği isteyen zaten sensin. O da sana gayet net bir şekilde olumlu veya olumsuz olarak kendini ifade edecek ve tekrar bir konuşma gerçekleşecek sevgili teraziler. Teraziler size bu hafta 2 vermiş. Bak hep 2 vermiş. 2 sayısı şanslı sayınız olabilir. 2 gün içinde hayatınızda bir olumlu ya da olumsuz değişim yaşamış veya yaşayacak olabilirsiniz bu hafta içerisinde. Şanslı ve şanssız rakamınız da 2. Hadi bakalım niyetinizi tutun lütfen. Ayrı bir terazim de aile içi kan bağı olan, ailecek olduğunuz hem partneriniz ve bunun içinde sizin ve onun da ailesi olan bir kalabalığa gireceksiniz veya bir düğün merasimi de olabilir. Bu düğün merasiminde böyle hafif başınızın ağrıyacağı, canınızın sıkılacağı bir durumda yaşayabilirsin sevgili terazi.
Dileğin tutulmuş. Evet, yine kalpten geçen güzel manevi bir dilek tutulmuş. Ama oturmuşsun hala o dileğin vaktinin olduğunu düşünüyorsun. Ama dileğin burada da 2 vermiş. 2 ay, belki 2 ay içinde tekrar bir gündeme gelecek olan bir dilek tutmuşsun. Umarım yerine gelir dileğin. Ama daha 2 ay vakti gözüküyor. Evet sevgili teraziler. Umarım faydalı bir bakım olmuştur. Her şey gönlünüzce olsun. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın.